Evet arkadaşlar, nasılsınız? Öncelikle bugün 24 Kasım 2023 ve sizinle Tayfa Coin'in teknik analizini yapacağım arkadaşlar. Bakalım Tayfa Coin'de neler olacak yani. Evet, şimdi Tayfa Coin'de arkadaşlar direnç bölgemiz 6.51'ler. 6.51 kırılırsa düşeyin retest konumuna gider. Burası 6, burası 6.90, 6.85'ler. Eğer burası da kırılırsa 7.41, 7.85'ler. 6.19 aşağısı patates. 6.19 aşağısı sıkıntı. 6.19 aşağı yönlü kırılırsa 5.97 ve aşağıda likidasyon bandını görüyoruz. Eğer diyelim ki mesela çok sert bir düşüş geldi. Aşağıdaki 5.65 seviyesi de tutmadı mesela diyebilirsek. O zaman maksimum şuraya kadar düşebilir tayfa. Şu iğnesini doldurabilir yani. 5, 10, 17 iğnesini doldurabilir. Maksimum 5.16'ya kadar düşer. En kötü şunu yapar. Daha aşağısını yapmaz. Bak en kötü şunu yapar yani. Size göstereyim en kötü ne yapabilir. Gelir. Şuraya gelir. Yükselir. Tekrar düşer. Retest yapar. Ve sonrasında buradan bir tepki artık gelir. Bakın buradan bir tepki artık gelir tekrar. Sonrasında işte tekrar retest yapıp yeni hareketlere gider yani arkadaşlar. Sonrasında ise tekrar retest yapıp yukarı yönlü yükselmeye devam eder yani. Tayfa beklentim bu. 3 dakikalık yanındayız arkadaşlar. Yani tayfada beklenti bu yönde. Bir de 3 saatlik analiz edelim tayfayı. Bakın tayfa 6.54 6.60'lar kırılmalı. Yani grafikler bunu diyor. 6.54 6.60 noktasının kırılması gerektiğini söylüyor. Destek bölgemiz bant 5.90 önemli destek. Aşağısı 5.15 iğnesini doldurmaya gider.
Ama ilk direnç gerçekten 6.80 6.60 bandı diyebiliriz yani arkadaşlar. Bir de arasayına bakalım yani şunu. Ve şunun MACD'sine bir de bakalım yani arkadaşlar. Şöyle MACD'sine de bakalım yani arkadaşlar şunun. Bakın MACD'si de aldı yani arkadaşlar, olumlu. Tayfada MACD'nin aldı olması da olumlu. Yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu tayfa videosu için bu kadar diyelim yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bu kadar diyelim. Sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Tayfa analizimizi yaptık arkadaşlar. Bir sonraki analizimizde tekrar görüşürüz.